Kirve'nin koruması altındaki adam bize yanlış yapmıştı. Cezasını buldu. Polat. Sen kiminle düşman olacağını bilirsin. Bu ne rezillik? Asıl bu rezillik. Bu kurşun benim cenazemin üstüne atıldı. Hepiniz oradaydınız. Hiçbiriniz üstünüze almadınız. Ben üstüme aldım. Gittim Kirve ile konuştum. Ben bin bir denge kurarken, bu dengeler de senin geleceğin için kurarken... ...senin bana söylediğine, yaptığına bak! Kirveyle ne dengesi kuracaksınız Ziya Bey? O konsey dışında. Ne konseyinden bahsediyorsun Bolat? Hüsrev benim kardeşimdi. Konseyin bizzat kendisiydi. Bir kalemle çizip attılar. Bunlar insanı kullanır, atarlar. Bunların kardeşliği yeni kardeş bulana kadardır. Tabii ki denge kuracağız, denge bozacağız. Ben bozdum, siz kurun Ziya Bey. Onun için geldim. İstemeden bozdum bir dengeyi, isteyerek düzeltme fırsatım var. Bu işi Mematir'in yaptığını Kirve de biliyor, ben de biliyorum sağda solda senden ayrıldığını, senin gölgende artık yaşamayacağını söyleyip gezdiğini o da biliyor. Ben de biliyorum, sen de biliyorsun. Ayrılık yok. Memati benimle. Benim emrim ve bilgim olmadan dost da edinmez düşman da. Olat. Kirve seninle çatışmak istemiyor. Seninle çalışmak istiyor. Sadece yanlış bir kararın Verilmesi gereken bir diyeti var. Bana... Memati'nin kellesini ver. Burada iki tane baş yok Ziya Bey. Biri gelip kelle alacaksa... Benim kellemden başka kelle yok. وجیه تن